Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Temmuz ayının bir ile yedisi için akrep burçlarına bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet, hayırlı haftalar diliyorum arkadaşlar. Adaşlarım, ben de Akrep Burcu'yum. Yeni katılan arkadaşlarım için söylüyorum. Bak burada senin bir mutluluk e, alacağını görüyorum. Bu hafta çok mutlu olacaksın. Hem para konularında hem aşk konularında şansın, bahtın açılmış arkadaşım. Gelmez dediğim bir insan sana adım atabilir. Engelliysen engelini açabilir. Hani bu kişinin kim olduğu fark etmiyor. Seni çok üzen birisi de olabilir. Ee, yani sana çok büyük hatalar yapmış birisi de olabilir. Evet, devam edelim. Ee, sen sevineceksin bu hafta ama bir çevre etkileri var. Biraz böyle bir kendini kötü hissediyorsun, bir yüzleşme yaşayabilirsin. Bu ailesel konularda olabilir ama dobra olduğunu görüyorum. Bu hafta lafını sözünü de esirgemeden konuşacak gibisin. Çünkü artık bunalmışsın, dolmuşsun. Birilerine bir e, haddini bildireceksin. Yani senin üzerine gelen birileri olursa bunun kim olduğu hiç fark etmiyor. Sen haddini bildireceksin bu kişilere. Dolmuşsun çünkü arkadaşım, bunalmışsın. Evet, e, kimsenin nazını kahrını çekmek istemiyorum diyorsun. Çünkü gerçekten uzun zamandan beri çok sabrettin Akrep Burcu. Birilerinin e, hep peşinden koştun ya da yardım ettin, yanlarında oldun ama aynı karşılığı görememiş olabilirsin. Artık çıkar mevzularında bayağı bir e, anlayışlı olmayacaksın. Birileri sana ya da size, hanenize çıkar mevzularıyla yaklaşıyorsa izin vermeyecekmişsin Akrep Burcu. Keskinsin yani, kararlısın ve bir duruşun var. Evli olanlarda mutluluğunuz daha çok artacak. Yani sorunlarınız varsa da bunlar düzelecek gözüküyor. Ama bekarsan da arkadaşım, beni dinleyen Akrep Burcu, bekarsan da güzel bir beraberliğe adım atabilirsin ya da süregelen beraberliğinde güzel şeyler olabilir. Ee, duymadığın şeyler duyabilirsin sevdiğin insandan. Yapmadığı şeyler yapabilir, seni şaşırtabilir. Bunlar da seni mutlu edebilir. Enerjin yükselecek. Çoluğunla çocuğunla alakalı güzel şeyler olacağını görüyorum. Onların mutluluğu seni de mutlu edebilir bu hafta. Hani sanki böyle aile bağlarınız kuvvetleniyor gibi, hani çekirdek hanenizde. Yani çoluk çocuk, eş davaları ya da işte e, bekarsan da kendi aile içinde bir takım mutluluklar yaşayacağını görüyorum. Sen bu hafta bir yolculuk yapabilirsin Akrep Burcu. Uzun mesafeli yollar çıkıyor. Yollarının önü de çok açık.
Ee, ve tez canlısın. Yani tez canlı olabilirsin. Bu hafta bir şeyler çabuk olsun bitsine getirme. İçine sinmeyen hiçbir şey zaten yapmazsın. Sezgilerin çok açık. Daha da açılacak bu hafta. Kendine de bu konuda güvenmelisin. Evet, bekliyorsun. Birisi bana adım atsın, ben içimdekileri dökeceğim diyorsun. Birilerinden bir adım bekliyorsun. Sen sana bir hata yapan birisi bu ya da ailene hata yapan birisi bu. Hani farkındasın her şeyin, bir uyanışa geçmişsin ve oyun oynanıyorsa sana bunu da görmüş olabilirsin. Birileri yani kendi hallerinde oyun oynuyorlarsa sana, bir takım entrika varsa etrafında bunu fark etmişsindir. Ya da bu hafta fark edeceksin. Rahat ol arkadaşım. Gerçekten şans, her şey senden yana. Çok kötü günlerden geçtik. Ben kendim de içindeyim, bildiğim için söylüyorum. Ama artık rahatlayacağız. Dönüm noktasındayız ve artık o çark, o kadersel dönüşüm oluştu. Sadece burada bir yılan var. Yılan uzun, ağzı açık. Bir dedikodular duyabilirsin ama hiç oralı olmayacaksın. Duyduğunla hareket etmeyeceksin ya da direkt seninle iletişime geçilirse insanlara e, düşüncelerini çok çabuk dile getireceksin. Yani onun hatrına, bunun hatrına bir şey çekeceğini görmüyorum bu hafta. Sanki sabrın artık bitmiş. Ama kendi hayatına da bakacaksın yani. Kendi hayatına da bakarak bunu yapacaksın. Hani kimse seni etkileyemeyecek sanki. Maddi konularda bir para eline geçecek. Bu seni çok rahatlatacak ve kısmetin, işin gücün açılmış, daha da açılacak. Eline, yani elinden para da çıkabilir, eline para da gelebilir. Sanki bu hafta güzel bir hafta olacak. Yeter ki tadını çıkar. Yani tadını çıkarman lazım Akrep Burcu. Onu bunu kafana takıp da sorun edersen derdin tasan bitmez. Çünkü bazen biz takılırız. Hiç olmadık kişileri kafamızda büyütürüz. Sonra ne olur? İçimize kapanırız. Bayağı bir bu konu üzerinde düşünürüz. Bunu yapmamak lazım. Sen çoktan beri düşündün zaten, artık bundan sonra gördün göreceğini ona göre davran. Akrep Burcu, sana bu tavsiye ediliyor. Güçlüsün. Senin gücün kıskanılabilir. Yaptığın iş kıskanılabilir. Paran kıskanılabilir. Bu sıralar rızkın çok fazla ve destekler alacaksın. Yani bu ille de para desteği değildir. Başka destekler de olabilir. Şu sıra senin yanında olmayan birileri varsa, senin gıybetini eden birileri varsa sonradan çok pişman olacak. Özür de al- alabilirsin. Yani özür dilenebilir senden. Ama biraz sabırlı ol, tamam mı Akrep Burcu? Yani o belli bir süre sonra sen benim dediklerimi anlayacaksın. Senin gönlün alınacak ama şu sıralar belki sana hatalar yapılıyor olabilir. Sen ama her şeyin farkındasın. Yani ona göre davranışa dökeceksin. Herkes hak ettiği gibi. Davrandığın için de kimse seni etkileyemeyecek.
Çünkü sen ne düşünürsen o sorun olur. Senin düşünmediğin hiçbir şey senin kafanda sorun olmazmış Akrep Burcu. Çok güzel çıktı bakımın. Hane içinde bir ferahlık var. Muhabbetler artacak. Çolukla çocukla, yani böyle çoluğun çocuğun varsa bir mutluluk olacak. Bir e, sevinç var burada. Yani bir ortamlarda, aynı ortamlarda bir paylaşımlarınız olacak. Çoluğunuzla çocuğunuzla. Evet, devam edelim arkadaşlar. Ne görünüyorsa Akrep Burcu. Sınava giren bir çocuğun varsa kazanabilir. Bir stajla alakalı da bazılarınız sanki koşturuyorsunuz bir yere girmek ya da işte bir evrak, kağıt e, işleriniz var. Ya da işte bir yere gitmekle düşünceniz de olabilir. Yerleşim amaçlı, taşınmak amaçlı da olabilir. Bunlarla alakalı da bir devlet dairesine git gel. Hani elektrik, suyu kendi üzerine almak gibi ya da işte imza konularınız olacak. Bu anlattıklarımla alakalı. Devam edelim. Değişimi çok istiyorsun. Sana iyi gelen insanlarla bir arada olmak isteyeceksin. Enerjini düşüren herkese bir mesafen var. Haksızlığa gelemeyeceksin. Asla da gelemeyeceksin. Gelmeyeceksin de. Yani burada bir sarmaş dolaş bir mutluluk, aşk heyecanı diyor. Bakın ya yeni hayatına birisi girdi, her an girebilir ya da girmediyse girebilir ya da olan bir beraberlikte böyle muhabbetin artışı, sevgi çoğalması, muhabbetin artışı gözüküyor arkadaşlar. Ama bir rahatsızlıklarım var. Dikkat et kendine. Ödem, şişlik, ayak altı, topuk dikeni olabilir. Diz kapağı ağrıları olabilir. Mide, mide rahatsızlığı, mide yanmaları olabilir. Sen bu hafta bir kiloyla alakalı da bir kararlısın. Kilo aldıysan vermekle kararlısın arkadaşım. Ama psikolojik olarak da kafaya takarsan alabilirsin bak. Sen ne istediğini bildikten sonra kimse önünde engel değil diyor bakım. Hiçbir şey dert etme, yapabilirsin. O güç var sende diyor bakım. Ee, düşmanlarını asla sevindirmeyeceksin. Sanki bir şeyleri fark etmişsin, ona göre davranıyorsun ya. Kimseyi sevindirmeyeceksin. Fırsat vermeyeceksin. Bu hafta böyle bir hafta. Ama öncesinde bayağı bir sıkıntı çekmişsin Akrep Burcu. Bir şeyleri kafana bayağı bir takmışsın, dolandırmışsın, düşünmüşsün. Artık küllerinden ayaklanıyorsun gibi ve kimse senin önüne geçemez. Çok net gördüm bu sefer. Gerçekten küçük küçük ağaçlar var, fidanlar var. Yeni yeni oluşmakta olan bir durumlar var hayatınızda. Kiminiz yeni işe girebilir, kiminiz yeni bir iş açabilir, kurabilir. Bir takımda endişeli olduğunu görüyorum. İçine sinen her şeyi yap.
Sadece içine sinmeyeni zamana bırak. Orada bir sıkıntı var demek ki ya da beklemen gerekiyor. Bir zamana bırak. Ortaklama işlerde e, muhabbetiniz artacak burada da. Sorunlarınız varsa konuşup halledebilirsiniz de. Ama ayrılık kararı alıyorsan da bu içine siniyorsa yap. Akrep Burcu içine sinmiyorsa yapma. İyice düşünmeden sakın bu konularda çok aceleci olma. Sadece tez canlı olursan yanlış kararlar verebilirsin. Ama iyice düşündün mü, hissiyatına da hissiyatına da karar verdi mi kimse önünde duramaz. Doğru kararları bu şekilde verebilirsin görünüyor. Evet, e, bu sıralar cilt sorunları yaşayacaksın. Akrep Burcu güneşe karşı alerjin olabilir, kaşıntı gibi. Ve kası kısmı idrar yollarında enfeksiyon sorunların olabilir. Bununla alakalı da doktora gitmiş gelmiş olanlarınız da var sanki. İlaçlarınıza dikkat edin. Ne konuda rahatsızlıklarınız varsa düzenli yapın her şeyinizi. E, kendinize dikkat ettikçe bir şeylerin büyüyeceğini görmüyorum. Ama hayatını yaşayacaksın. Bu sıralar böyle gideceğin yolların açık. Bir yerlere gitme, gelme. Böyle bir şeyler senin istediğin gibi olacak sanki. Nazara gelebilirsin. İnsanlara anlatma, çok böyle dillendirme. Mutluluklarını da çok gösterme Akrep Burcu. Yoksa güzel giden bir şeylerin bozulabilir. Nazara gelip bir aksilikler çıkabilir. O yüzden bazen de sevdiklerimizden alıyoruz arkadaşlar nazarı. O yüzden de böyle anlatıyorum. Bazen gizemli olmak iyidir. Paylaşımlarınıza falan ya da konuşmalarınıza bu hafta bir dikkat etmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, büyük bir sorun sıkıntı görmüyorum çok şükür. Varsa da siz her şeyin üstesinden gelebilecek bir kapasiteye sahipsiniz. Çok da güçlüsünüz. Bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.